Canlarım, Allah'ın selamı siz güzel kardeşlerimin üzerine olsun. Kısmet kapılarım kapalı diyorsanız, ya benim hiçbir işim gücüm rast gitmiyor Hüseyin hocam diyorsanız, Şaban ayı bitmeden, şu mübarek günler bitmeden inşallah Peygamberimiz Şaban ayı benim ayımdır buyurmuştu. Ya Rabbi Habibinin hürmetine diyerek güzel bir dua okuyup Allah'tan ya Rabbi hayır kapıları aç bana, kısmet kapılarımı aç ya Rabbi, Fettah isminin hürmetine sana yalvarıyorum ya Rabbi diyeceğimiz bu meyanda okuyabileceğimiz güzel bir duayı sizlerle paylaşmak istiyorum. Arkadaşlar bu anlatacağım dua ile ilgili diyor ki bu duayı okuyanın Allah bütün kısmet kapılarını açar. Bak Şaban ayındayız, mübarek günler. Önümüz Ramazan, günler kaldı şurada. Mutluluk kapıları, kısmet kapıları açılır. Bu duayı okuyanı Allah kaza bela vermez. Kazadan beladan esirger, kaza belaya bağlı ölümlerden de Allah muhafaza eder. Bakın zorluğun, sorunların, problemlerin, derdin, zayıflığın, üzüntünün ve sıkıntının her türlüsünden Allah Teala Celle Celaluhu muhafaza eder. Muazzam bir dua hocam. Dolayısıyla inşallah bu duayı dikkatle dinleyelim kardeşler. Ben okuyayım, siz de e, bu duaya e, dinleyin, amin deyin inşallah duaya. Yavaş yavaş okuyacağım. İçinizden amin, amin, amin diye e, bu duayı dinleyin kardeşler. Bu duayı okuyan kişi için mutluluk kapıları açılır. Ahiret mutluluğu için, dünya mutluluğu için çok fayda görürsünüz. Çok fayda görürsünüz. Hemen videomuzu beğenip kanalımıza abone olmayı unutmayın. Yorumlara da inşallah birer tane amin yazabilirsiniz. Allah'ım hayır kapılarını açsın size. Kısmet kapılarını açsın. Allah yar yardımcınız olsun. <clears throat> Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahi velhamdülillah. Bismillahi ve şükru lillah. Bismillahi vel kudretu lillah. Bismillahi vel meliku lillah. Bismillahi vel kıbletu lillah. Bismillahi vel minnetu lillah. Bismillahi vel azmetu lillah. Bismillahi vel izzetu lillah.
Bismillahi ve sultanu lillah. Bismillahi vel mecdu lillah. Bismillahi vel kahru lillah. Bismillahi vel heybetu lillah. Bismillahi vel kibriyâ'u lillah. Bismillahi vel mescidu lillah. Bismillahi vel ni'metu lillah. Bismillahi vel bekâ'u lillah. Bismillahi ve sata'u lillah. Bismillahi ve şekâ'u lillah. Bismillahi ve ni'metu lillah. Bismillahi ve la havle ve la kuvvete illa billahil aliyyil azim. Ve sallallahu ala hayri halqi Muhammed ve alihi ve sahbihi ecma'in. Ve selleme teslimen kesira. Birahmetike ya erhamer rahimin. Amin. İşte dua bu kadar arkadaşlar. Manası da çok güzel. Rahman ve Rahim Allah'ın adıyla. Allah'ın adıyla hamd Allah'a mahsus. Allah'ın adıyla şükür Allah'a mahsus. Allah'ın adıyla kudret Allah'a mahsus. Allah'ın adıyla güç Allah'a mahsus. Allah'ın adıyla yöneliş Allah'a mahsus. Allah'ın adıyla minnet Allah'a mahsus. Allah'ın adıyla azamet yani ululuk Allah'a mahsus. Allah'ın adıyla izzet Allah'a mahsus. Allah'ın adıyla büyüklük Allah'a mahsus. Allah'ın adıyla mecd, şan ve şeref Allah'a mahsus. Allah'ın adıyla kahr Allah'a mahsus. Allah'ın adıyla heybet Allah'a mahsus.
Allah'ın adıyla ululuk Allah'a mahsus. Allah'ın adıyla secde edilmek Allah'a mahsus. Allah'ın adıyla her türlü nimet Allah'a mahsus. Allah'ın adıyla bakilik yani ebedilik Allah'a mahsus. Allah'ın adıyla zorlukları gidermek Allah'a mahsus. Allah'ın adıyla şükür Allah'a mahsus. Allah'ın adıyla nimet Allah'a mahsus. Allah'ın adıyla hiçbir güç ve kudret Allah'ın gücünden ve kudretinden üstün olamaz. Yarattıklarının en hayırlısı Hazreti Muhammed Mustafa aleyhissalatü vesselam'a, onun al ve ashabına çokça salat ve selam olsun. Ey merhamet edenlerin, ey merhametlilerin merhametlisi. Amin ya Rabbi. Arkadaşlar bu duayı okuyan kişiye Allah Celle Celaluhu mutluluk kapılarını açıyor. Talihi bahtı açık olur. Her işi gücü rast gider. Allah Celle Celaluhu karşılaşması muhtemel zorluklardan, sorunlardan, zayıflıktan, üzüntüden, sıkıntıdan onları korur. Hem dünya hem de ahiret mutluluğu için bu duayı okuyalım. Bunu arkadaşlar Şaban ayı bitmeden okuyun. Bunu var ya, ya ayda bir okumak lazım, senede bir okumak lazım. Bu duadan çok fayda görürsünüz. Ben en azından diyorum ki size şu mübarek Şaban ayı bitmeden bir okuyun. Ramazan ayının ilk günlerinde bir okuyun, faydasını görün. Bana dua edersiniz ha. Bu duayı daha önce okumuş olanlar, fayda görenler yoruma yazsınlar. Duygularınızı yorumlarda paylaşın. Allah Celle Celaluhu Celle Şanu kısmet kapılarınızı açsın. Allah'ım yardımcınız olsun kardeşlerim. Anlattıklarımı bilgilendirici bulduysanız videomuzu beğenmeyi unutmayın. Kanalıma abone olursanız çok teşekkür ederim. Allah razı olsun sizden. Yeni bir sohbette görüşmek üzere hocam. Allah'a emanet olun.